Merhaba değerli takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar canlar.
Ayşe, sen sabahın yok.
Nasılsınız, inşallah iyisinizdir.
Öğlen o.
Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar, Demirci köyün vazgeçilmezi bazlamamızı yapıyor canlar.
Hayırlı sabahlar.
Bizim olmazsa olmazlarımızdandır bazlama.
Az sonra bakalım.
Çarşı ekmeği falan alıyor arkadaşlar. Ben de çarşı ekmeğini pek sevmiyorum. Bugün bir hamur yoğurayım, bazlama yapayım dedim canlar. Hatice yenge geldi, Sultan bacım var. Hatice yenge dışarıda soğan soyuyor.
Gel buraya.
Sultan bacım da nane getirmiş. Nane ayıtladı.
Saçını çizersin sen.
Ben de hamur bezeliyorum. Efendim. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Büyüklüğü, küçüklüğü. Metiş çekelim Melisa.
Bu kez hamuru biraz canlı yoğurdum arkadaşlar. Böyle her zaman her zaman ortaya gelmeyelim diye. Bugün kalabalık, çabucak eder kalkarız şenliklice. Ben şöyle bezelerimi tutayım canlar. Şu kadar bezim kaldı. Hamurum yani. Bunun yarısını da sertleştireyim. Börek yapacağız. Dolaptan ıspanak çıkardım. Soğan böreği yapacağız.
Ay.
Sürpriz. <laughs> Bugün her birimiz işlerinden uğraşıyor değerli takipçilerim.
Getir şuraya.
Sultan kavurdun mu?
Kavurdum.
İyi.
Arkadaşlar gelin börek yiyelim. Ispanaklı börek.
Şuraya koyalım.
Medine'm de şöyle poğaçamızı yapıyor canlar.
Bugün karlısın. Herkes bir iş yapıyor.
Ben <laughs>
<laughs>
Tane Sultan başka bir değişik çamaşırına geldi arkadaşlar. İçeri girdi çıktı. Benim şalvarı giymiş, penyeyi giymiş. Ben de bu içeriden çıkan kim gidiyorum.
Üstümü değiştirdim hep duman.
<laughs>
Giderken değiştireyim.
Hatice yenge de dışarıda bazlamaya başladı. Ben de kameramanlık <laughs> yapıyorum. Kıymetciğim ne yapıyorsun hayatım?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyilik, sağlık. Çocuklar aşağıya bak bir Sultan ne yapıyorlar?
Ben de seni de şöyle ya.
Medeş ama bezeleri sanki büyük tutmuşsun gibi kızım.
Bölüyor mu ortadan?
Ha bölüyor mu?
Kabarmış.
İyi Ceylan'ım.
Ne diyor kız o?
Bazlamanın şu sıcak ya bazlama.
He.
Onda eline alamamış da bir şey istiyor.
He.
Siz benim çocuğumun dilinden niye anlamıyorsunuz?
Şeyde mi pişer kız bak bir.
Ne kız
Bacağım yandı.
Bazlama tutacağım, bazlama tutacağım.
bir, bir laf var ya hani.
Aşağı şunun ortası iyi iyi pişmemiş yeter mi?
Her kızın dilinden anası anlar değil.
He, tat kızın dilinden anası anlar.
Git ana Sultan bu iş değil ya. Git tek dört tane alayım başka yok.
Ne?
Tek dört alayım başka yok.
Ne yapacak başka anca o kadar. İdare şart.
Tandır olacak da şöyle duracak.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Ne oluyor aşağı atım indiriyor. <laughs>
Al.
Git öte git. Şu bazlama.
Sen buna niye döktün de?
Ne anne?
Ha ben de şu an sığmazlar diye buna döktüm.
Oyna bir tanem gel.
Ne oluyor?
Gel ekmek vereyim sana ben.
Bunu acemiyim ya.
Hatice yenge var ya saç dururken gitmiş taş oraya şey.
<laughs> Sil daha oraya yaptım.
Gel annem. Yemeğe gel.
Ama Hatice yenge öbüründen var ya bu iyi pişiriyor.
Ya.
Vallahi. Bir kabartıyor nasıl?
Bu da o da kapadı. Kul doldurdum muydu altına?
Ben onu sevmiyorum. Onu artık mangallık olarak kullanıyorum.
Neyi kız?
O şey tüplü sacı.
Kız saçım ben de tandırı değil sandım.
Yo tüplü sacda artık mangal yapıyorum ben arkadaşlar.
Ha, iyi. İyi kurban da Allah izin verirse yap bize.
Ay. Yapayım canınız sağ olsun. Kurbanı niye bekliyorsun?
Şunu bir diğer dönder Ayşe, o iyi pişmemiş.
Şu mu?
Ha, onu dönder bir iyi pişmemiş.
Vallahi bu da çok sıcak ya.
Şunu atayım pişmiş ne bir atmıyor.
Oh.
Bu da hacı askerden geldiydi herhalde şu değil mi ya?
Ha.
Askerden geldiydi.
İzleyicilerim ne diyor? Hatice yenge diyor görünmüyor, nasıl iyi mi diyor.
İyi çok
Açacak mı?
Ben de iyi dedim,
şükür yani.
Tamam.
girip çıkıyor dedim.
Yalan dünya sıkıntısına girip çıkıyor.
Gel ben indireyim, sen aşağıdan al. Hadi giy ayakkabını.
Aynen öyle.
Evet, ama o var yarın yok.
Ayşe, Ayhan'ın terliklerini at da spor ayakkabı giyip çıkartıp duruyor şu.
Haydi Ayhan zaten oynan aşağıda Emine Kira.
Al al. Yayın ya gidemezsin. Al. Bak cam var aşağıda, ayağın kesilir al.
Hay elim yan. Fidanı da getireydin, onu niye getirmedin ya?
Onun iş, o şey kız. Evde o gelmez. O işi var onun.
Şimdi vallahi takipçilerim dedim misafire bazlama yaptırıyorum diye. <laughs>
Evde işi var onun. Niye? Atayım şuraya. Şunu çek açık da şunu atayım.
Biz aynı Hatice yengeyle gittiğimiz yerde var ya, misafir gibi değilik arkadaşlar.
Çek kız çek.
Ben gittim mi ben de bunlar da yaparım.
Şu yanar. Ha, şeyde dursun. Ha, şunu bir diğer döndür. İyi pişmemiş o.
Dönder dönder.
Yine kabardın mı diye iyi olur.
Hadi git oraya.
Öf.
Kıymet! Gel bir bazı getir.
Onları ben getireyim mi?
Sen o şurana bak. Sen otur o tandır altına bir şey al hastalarım.
Zaten hava sıcak.
Sıcak olsun adamı çektirir vallahi. Hadi kız.
Kıymet gel bezi getir kızım. Ya da Sultan getir yürü be.
Ne getireyim?
Bezi.
Ha, hamur mu?
Evet. Dibi de nasıl yakışmış?
Hamur olmaz bezi getir denir hanım evladı.
İyi olmuş. Ha hamur ha bezi ne fark ediyor? İkisi de aynı.
Yo Ayşe hamur diye şey. Var mı yer?
Şuraya.
Çekil çekil çekil. İsi bir tane duvara yaptım bunu.
Sen de iyi acemelik yaptın ha.
<laughs>
Vallahi sanki ilk defa bazlama yapıyorum.
Ben burada hiç gitmedim ki tandırda gittim. Şunu içsem mi ki Ayşe?
Niye?
Hamurun üstünü açalım da biraz çeksin.
Bozulduydu. Gurur ama.
Sen o camı aç, hamur tepseri kurur.
Gurur Sultan. Tülü çekiver. Tülü çek.
Sultan!
Efendim.
Dolapta şey var, süt var. Ha bu ocağın üstüne koy da kaynasın yürü, yoğurt çalacağım. Sabahına Tuğba göndermiş imiş.
Kimin Tuğba?
Bizim Tuğba, dayımın kızı.
Ha. Şey inek mi?
He, inek sütü.
İyi ya. Allah razı olsun.
Aynen öyle vallahi.
He, anasını baba, anası sağ, babasına, kaynatasının ruhuna gitsin.
Amin inşallah. Bu dünyada ne verirsen elini neyle o gider seninle.
Tabii. Şu yanında şişmanı doldur. Aman doldur demişsin döndür.
Bak. Bazı insanlar var arkadaşlar, ahırında ineği var. Kendileri bile yoğurt çalıp yemezler, süt satacak diye.
Şu devir yeme devri diye, sıkma devri.
Ama ne sıkması.
<laughs>
Ben yemeyeceğim şey yoğurdu da ineklerimi niye besliyorum ya o zaman.
Derenden oradan haberi yok. Sefer şey yapmışsın. Aydın.
Buna.
Bak edemiyorsan ben edeyim.
Gayrım alıştım. Azıcık yedim ondan sonra öyle. Belim ağrına kadar yedim.
Vallahi ciddi. Tamam. Bu sefer hamuru biraz canlı yoğurmuşsun arkadaşlar. Bir görsen o koca kırmızı leğen hep dolu.
Var mı yer? Çeksin engem acık çeksin. Sabah yaprak sardım, belim ayrıldı.
Sabahına yaprağı rüyanda mı gördün?
Islattık ya Fidan'a dedim. Yazık yalnız nasıl sarsın? Sardı koyduk.
İyi.
Allah'ın izniyle varınca da fidan pişirsin. Ben pişiririm dedi.
Takipçim geçen fidandan selam salmış bana.
He Ayşe miydi kız, neydi adı?
Aleyküm selam Zeynep abla, selamını aldım.
Ha, Zeynep miydi, kimi dedi?
<laughs> Getirenden götürenden Allah razı olsun.
Ee, şeyde görmüş.
Salı pazarında mı?
Ha. Ayşe kutu at, kutu o çıtır çıtır etti.
Hatice yenge içinde dolu da. Kalın kütük attım ya.
Ha, iyi olsun. İyi pişmedi ya. Dedim o şu pişti, at onu gayrı.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Dur ben onu atayım, dur.
At. Ben içeriden bez getireyim de onun üstünü sileyim.
Ee, silinir mi de bu?
He ne yapar ya?
Ben ne bileyim, ben daha iyi, acemiyim bu.
Ahmet, Medine. Medine.
Allah la ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Medine. Medine.
Allah'ım ne verirsen hayırlısını ver. Cemiyem Mevlam. Allah'ım ya Resulallah'ım. Kimselere kimselere koydurma ya Rabbi. Herkes kendileri kadirince kadirince içsin.
Sultan o sütün içine çömçe koy da çiğitmesin, taşmasın.
Karnım yaz günü ekmek gibi, kuru gibi pişirir diye.
Hmm.
Bazlama.
Şöyle bir sizlere bazlamalarımızı bir çekelim canlar.
Yazılı gibi olmuyor. Hı.
Gerçekten de süper bazlamalarımız oluyor.
Anne. Anne yastık yorgan ver bana.
Yastığı yok hani ne yapacağım?
<laughs> De şey götür Ayşe şuna. Döşek götür de yatsın.
Bu da nane arkadaşlar, Sultan bacım getirmiş. Ayıtladık. Hatice yengeyle Sultan. Güneşe koydum.
Yarın gelmeyeyim doktora da bir güne geleyim.
Niye?
Üst üste gitti mi de dizim ağrıyor benim.
Ha.
Tamam. Hadi. Hemen annem.
Ekmek.
Ben sana vereyim mi?
Anne yiyecek o.
Al. Al şu soğuktan al.
Getir kız, çabuk getireceksen sil.
Getirdim getirdim dur.
Hani nerede ya çabuk? Şunu atacağım ama.
At da bir dahakine sileyim.
O azıcık uğral olmuş da bulaşmasın.
Islah mı getirdin Ayşe onu da?
Yıkadım yıkadım.
Niye yıkayayım? Bulaştırır ama kötü olur öyle de.
Yok kız kurur o geri ne olacak?
Ha, kapkara oldu hala çabuktan.
Ay üf.
Ha, alıştım gayrı Ayşe.
Neye?
<laughs> Bazlama etmeye. <laughs>
Daha yeni öğreniyor ama normal bir şey.
Bir gonca şuraya çıkarttım. Şuraya artık şu vuralı olmuş azıcık.
Canın kulak mı istedi de uğralı yaptın?
Hmm.
Bir şey değil, sadece yanında kaldım.
Azıcık vuralı olmuş.
Görüyor musun Hatice yenge kabarışını bak.
Ha, kabarsın. Zengin olacağım. Zengin derlermiş de okeymiş o. Zenginlik değilmiş o. Sinir okeymiş.
Allah az verip aratmasın, çok verip azdırmasın.
Çok verip dağıtmasın tabii.
Para yeri neyse onu versin.
Ortası iyi pişti, kenarı pişmedi bu fazla.
O pişer şimdi.
Şunlara bak içine. Silelim, temiz olsun.
Silince iyi olur.
Ha.
Kız normal tandır gibi bu da aynı. Biz nasıl siliyor normal tandırı?
Azıcık az derlendir Ayşe.
Neyi?
Tandırı kabardı.
Niye? Hiç sinirleme.
Ama şurayı silmemişsin. Kötü oluyor, azıcık güzel olsun. Şiş böyle iyi olur. İçine yağ kabarttın nasıl iyi olur?
Senin var mı ya bak ekmek daha?
Bizim bazlamamız bir poşet mi ne var dedi. Bir mi iki mi ekmek mi şu kadar var.
Ekmek diyorum. Hmm.
Bayramda sonra bir ay sonra ne giderim? Bitince hemen gideceğim. Bir diğer ortaya ıslanmadan geç beş tahta da şey etmedim.
Günler kısalmadan iyi.
Yetiştiremedim.
Geçen sene mi?
Hmm. Bak.
Hatice yengeyle ötücü yapar arkadaşlar. Bu benim ekmeğimi yapar, ben de bunun ekmeğini yaparım. <clears throat> Öf, abo pek sıcak.
Üç tane şeyim var, borcum var. Durduğum yerde borçlandım. Onları hayırlısına bir ödeseydim.
Ne borcu?
Ekmek borcu. Bak pişmemiş. Kayım acemeliyim bu gitti aşağı.
Şakir ne zaman gidiyor?
O da salı günü mü gidecek, ne yapacak çocuk?
Kaç günlük geldi de yine?
on beş gün.
Hmm, iyi.
Var mı hamur?
Getirsen iyi olur.
Şunu Hatice yenge şunu tahtaya koy da hamur getireyim. Uy.
Sultan size bakar o da taşımasın.
Tamam.
Ayşe'nin Sultan'ın yerini aldım bu.
Niye? <laughs> Sen gelmeseydin Sultan'dan diyeceğim.
Kız kıymeti durduramadım, illa gidelim diye. Baktım yalnız gidecek, hadi gidelim dedim.
Özledi ya da.
Yarın gidelim dedim, beklemedi yarını.
Yarını beklemedi.
İki gündür bana telefon açıyor. İlle gel kısır yapalım. İlle gel, ille gel. Kız benim işim var iki gündür bahçedeyim diyor.
Doğru.
Artık zamanında aramış siz buraya gelin dedim.
O da çiğ O zaman yarın da gitme yok dedim.
Tamam gayrı atmam içine.
Piştiyse at Ayşe onu.
Pişti pişti.
Sil şu oranı bir. Çekin, çekin, çekin.
Ben şu bezi yıkayayım geleyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kuru bez olsa ondan iyi olur Ayşe.
Ben bunu hususi böyle ıslattım.
Onu var ya yanına bir şey kova koyacaksın. Kovanın içine yıkayıp yıkayıp şey diyeceğim. Bir kişi gidermiş biliyor musun? Yapmak giderken.
He, ben geçenlerde yalnız gittim.
Döndür döndür. Altı yanar döndür. Ama bura önü müydü? Ben de şey sandım.
He. <laughs>
Ters düz taraf sandım. Bu arada hiç durmadan odun atacağım.
Çalıyla çiftliğiyle yakacaksın işte.
Ta çipkim olmayınca neyle yanacak? Aldığın satın odunla.
Olacak. Hı.
Şunu şu tarafa döndür, şöyle bitsin. Bir bir çap.
Salı ya da çarşamba.
Bakın.
Gidelim mi? Arkadaşlar bazlamalarımız çok güzel oluyor değerli takipçilerim.
E, Sultan Esra şey günü gidelim dediydi. Kız bayram çıkınca gidelim dedi.
Biz su...
Oraya mıydı kız, oraya gideceğim.
Ne bileyim, biz ya salı ya da çarşamba gideceğiz.
E, iyi o zaman. Boş olursam giderim ben. Şişe indirim aşağı bosunu.
Adamı bulmuşken değerlendireyim dedim.
Çekil aşağı çekil.
Ben zaten ta buradayım.
Sultan diyecek dedim. <laughs> Sultan çekil diyecek.
<laughs>
Ha, iyi.
Bunu dolaba doldurayım yoksa arkadaşlar hep küflenir.
Yo, dolaba koyma da aç at.
Yarısını sen götür, yarısını da Sultan.
Bizim de var, bir mi iki mi poşetimiz var. Çayımızı koy da içelim de gidelim.
Çay koyduk, kaynıyor.
Saat dörde gelin.
Biz çay içelim gidelim sen gel.
<laughs>
<laughs>
Biz çay içelim gidelim sen gel.
Ayşe böreklerini de sen et.
Tamam gidelim.
Var mı daha kız bazı?
Var mı Sultan?
Birisini var diyordu ya Medine.
Hı. Hadi içeriye gir de bir yat hadi.
Ya Allah
Ben de şu poğaçalara bakayım bir. Arkadaşlar bugün hamur yoğurmalara doyamadık biz. Bir görseniz. Medine'm şöyle poğaçalarımızı pişiriyor değerli takipçilerim. Yarısı pişmiş. Ee, bu tepside çocuklar yedi canlar. Gerçekten süper olmuş.
Sütüm de pişti. Çayımızı da koydum. Hangisi? Bu da pişe dursun canlar.
Da ben alsam.
Ne tahta mı?
O da altmış mı yetmiş mi diyecek, seksen mi diyecek.
Senin yüz elli. Ne altmış yetmişi? yüz elli milyon
Ya
Eh.
vallahi.
Sare yeni almış.
Sarenge. O zaman Sarenge'ye şey geçti torpil.
Hmm. Ben erken mi aldı geç mi bilmiyorum ama.
O önceden aldı o zaman.
Çay demliyorum.
Demir daha kaynı.
Haydi kızım çay demle hazırla.
Ta sabahtan beri kaynıyordu o çay. Niye demlemediniz he de.
İki buçuk. Bulaşık yıkadık ya onunla.
Çabuk demlen de içimde ben gideceğim haydi.
Efendim. Hatice yengenin kolesterolü düştü herhalde.
Kaçacağım ben haydi. Beni sarma dayı.
Kıymet bardaklarımızı da hazırla.
Aşağı.
Efendim.
Şu kimi kimin ya yeşil.
Anne şu içilir mi?
Hangisi? Onu bana kaynana verdi.
Anne içilir mi şu?
Tarlada takanda giydiğim.
Şu acı şu kadar. Paçası nasıl dar yapmış bak hala.
Hmm. Şunlarımızı çek anneciğim.
Yeni mi dikilmiş?
Yok kız.
Anne şu içilir mi?
Evet.
Teyze bardağı alsana.
Tamam. Mediş tandırımızın üstündekini çek.
Git kız onu ben çay sanırım iki yere.
Kırmızı ya ondan.
Hmm.
Ne?
Bardak.
Medine'nin çöreklerine bak, ellerine sağlık.
Çörek değil poğaça.
Dur hele.
Poğaça. <laughs>
Vallahi çok güzel olmuş değil mi?
Nasıl bir efektten çekiyorsun acaba?
Allah!
Medine bunlar hep yiyecek mi ya?
Kalemi düştü. Bakayım.
Kaç tepsi yapmış? Altı yedi tepsi yapmış.
Dudaklarım botokstan çıkmış şey gitmiş lastikleri hep çok güzel
Buzluğa kon gelen oldu mu yersin.
He, öyle yapalım artık.
çekeceğim.
Au!
Ama neyse canım hiç istemiyor. Yesem mi ki?
Börek yedin ya, iyi Hatice yenge ne var?
Neyse şunu
Ters tutuyor ters.
Bakayım.
gördüm şunu yiyeyim yazık olmasın.
Yazık olmasın.
Şunları işaretleyeceğim.
Buyurun gelin arkadaşlar.
Şöyle bak.
Biz bazlamamızdan kalktık canlar. Vallahi bir de acıktıydık.
Şöyle.
Hepimiz birer tane börek yedik.
Şöyle bak.
<laughs> Hep beraber çay içelim.
Tamam tamam.
Sen üç tane yedin ya, niye yalan söyle?
Yo bilemedim, beş tane yedim.
On iki taneydi.
Aa, bu niye böyle çıkmış?
Bakayım.
O bir de senge yoğurdum, tadı yoğurdu buranın.
De iyi ya.
Hey.
Vallahi iyi.
Abla tek şuradaki yayını mı yapacağım?
Annemin bugün şeysi geldi, misafiri gelemez.
Tadı yoğurdu bunu.
Tek şuradaki yayını mı yapacağım?
Ne bakayım?
Nasıl çıkmışsın anne bak.
Bakayım.
Aradım da çıkmadı. Bir arayla ebeni.
Ne?
<laughs> Vallahi onu kıymet zannediyorum.
Ben buradayım.
Kıymet kameramanlık yapıyor.
Bakayım.
Ayhan niye gelmiyor oğlum bize?
Yam. Am.
Geçen
Yanaklarım çok
Am.
geldik duramadık, çocuğun kulağı ağrıyordu da. Alelacele anca çıktık.
İkindin okunmadan kalktınız.
Ya anne nasıl nasıl yapıyorum Yanmıyor.
Hadi menge durmadı ki. Ne bonturu bitecek kız?
Bitmiş.
Yavrum daha dün doldurduk.
Desin gene telefonu kapalı.
Bozuk onun telefonu.
Ondan işte diyor.
Hmm. Bakayım.
Ne diyor Ayşe? Bir daha çaldıralım.
Aradığınız kişiye ulaşılamıyor diyor.
Yok. Bakayım.
Dur bakayım.
Haydi telefon.
Daha dün ya doldurduk hemen ve bitti. E ben çıkmıyorum.
Annemin telefonu kapalı.
Aradığınız kişiye ulaşılamıyor diye dakika mı biter?
Ay alsana iyi bir telefon alsın oradan.
Teyze hangi efekte deniyor? Bıyık çıkardı.
İyi bir telefon alsın Ayşe.
Annem mi?
Abla bıyık. Anne bıyık çıkardı.
İyi bir telefon bitirmedi yazdık.
Teyze kalıyor.
Anam
Pala.
Vallahi abla yüzünü baba.
bir ele benziyor. Bak bir bak.
Baba.
Pala gibi.
Utanmıyor.
Abla.
Ne?
Bir daha anne bıyıkları bıyık yeşil.
Aynı şeye dönmüşsün.
Pala.
Yeşil. Bakıyor.
<laughs>
Bakıyor.
Sus kız. Neyse değerli takipçilerim, bugünkü videomuz da böyle olsun.
Başlattın mı?
İnşallah yarınki videomuzda görüşürüz. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın de.
Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar.
Hadi kendinize iyi bakın.
Olmadı ya.